Merhaba arkadaşlar, Avcı Adem kanalına hoş geldiniz. Minecraft'ta ikinci bölümden devam edemiyoruz çünkü hatırlarsanız en son bu şeyde kalmıştık biz. Sen bir dur ya ulan, videonun başında gelme, videonun başında gelme, videoda. Tövbe Allah'ım tövbe ya. En son ufak bir kulübemiz vardı. Evet, çok küçücüktü. Ben ondan sonra bu kulübeyi geliştirdim. Yani ev yaptım. Güzel bir ev oldu. Güzel bence. İçine girelim. İçini de göstereyim sizlere. Buraya yatağı koyarım. Daha evin içini hazırlayamadım. Alt kata da ineriz. Bir alt kat daha yaparız. Oraya da maden eşyalarını falan koyarız. Ben en iyisi şunları hazırlayayım. Şimdi şunları hepsini bir şuraya gönderelim. Yani evi bayağı bir geliştirdim arkadaşlar. Koyalım abi. Çürük etini koyalım. Şu ne bu? Bu bilmem ne kabuğu diyor. Neyse artık o. Salya ne? Nautilus ne ya? İlk kez görüyorum valla. Tamam. Şu elmayı yiyeyim abi. Bir dakika. Yer misin şu elmayı? Tamam. Ben bir uyuyayım. Şunu kıralım. Balta lazım. Okey. Şuradan aşağı kazayım. Galiba bu kazma yetmeyecek. Öyle geliyor. Ben bir yukarı çıkayım.
Şunla. Ya dur. Kazma varmış ya, demir kazma görmedim. Kazmaya devam edelim. Chest'leri buraya koyarım. Kaç blok daha gideyim? Bir dakika. Sen nereden çıktın yine ya? 3, 4, 5 tane gideyim. Tamam. Arkadaşlar, evimi beğenmişsinizdir diye umuyorum. Nasıl yaptığınız diye sorarsanız ben YouTube'da bir kanal var. Oradan baktım. Kendim yaptım. Yani ben bayağı bir beğendim evi aslında. Siz de beğenmişsinizdir diye umuyorum. Bugün de şu madeni, yani pardon, evin alt katını yapıp belki tarla yapabilirim. 5. Keşke merdiven alsaydım ya. Chest yapayım. Nerede chest? Heh. Tamam. Bir de şuradan merdivenleri de alayım. Bir dakika.
Chest alalım. Sen bir dışarı çık abi. Yani taş gibi malzemeleri falan koyarım buraya. Madeni de buradan inmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Diğer bölümde madene ineriz diye düşünüyorum. Tamam. Bunları da alalım. Kal burada. Veya ben buraya demirleri falan da koyayım. Bence daha iyi olur. Demirleri alayım. Şunları bırakayım. Daha vardı demir ya. Heh. Bu da kalsın. Sen gel. Bakalım. Sen de gel. Daha alınacak bir şey yok galiba. Yok. Bakalım. Başka yerlerde chest yok. Aşağı inelim. Koyalım bunu da. Bunu da. Bunu da alalım. Başka demirleri koyacağız dedim. Ama demirleri başka bir chest'e koyayım.
Redstone. Bunu da koyayım. Diğer yere de kazma, kılıç tarzında şeyleri koyayım. Bunu kalsın, bunu koyayım. Bunu da koyayım. Sen de gel. Şurayı bir düzenleyeyim. Sen de gel. Ha, pardon, ben bunu diğer tarafa koyacaktım. Seni de koyayım. Veya sen kal. Bunları buraya koyayım. Tamam. Eğer koyayım. Buraya daha koyacağım başka bir şey var mı diye bakayım. Yok. Buraya kitabı koyayım. <clears throat> Tamam. Buraya da <clears throat> odunları falan koymayı düşünüyorum. <clears throat> Buradaki chest'e. Allah Allah, boğazım takıldı lan. <clears throat> Ne oluyor oğlum? Koyalım. Dur. Şunları alayım abi. Aşağıya gönderelim. Biri mi vuruyor? Yok. Tamam. Derileri de koyayım aşağıya. Onlarla da zırh falan yapıldığı için. Bunları da koyuyorum. Sonra başka var mı? Bir dakika. Var abi. Amma eşya var be. Tamam, aşağıya koyalım. Buraya derileri koyacaktık. Buraya da bunları koyalım. Sen evet. Sen de gel.
Abi keşke direkt şuraya koyabilsem yana ya. Çok uğraştırıyor. Sen gel. Bunu nereye koyayım? Bunu da buraya koyayım. Bunu buraya kaldırayım buradan. Odunları falan buraya koymayı düşünüyorum. Koyalım. Bakalım. Daha bir şey yok. Dur. Chest yapmamız lazım. Gereksiz eşyaları koyalım. Ağaç falan gibi. İp. <clears throat> Tüy. Ondan sonra şu zehirli et. Tasmayı da alalım abi. Diğer bölümde dolap yaparım. Yani bu yiyeceklerimi falan koyarım. Başka ne var? Bu şeyi koyayım bunu. Başka bakıyorum kemik. Sopa abi. Zopayı da koyalım şuraya zopayı. Tamam. Kapıyı koyayım. Başka bir şey yok. Diğer chest'imize de şunu da buraya koyayım. Blokları koyayım. Böyle. Şunu mesela. Bunu. Ondan sonra bunu. Yiyecekleri de buraya koyayım.
Kısa bir süreliğine buraya koyarım. Diğer bölümde dolabımızı yaparım. Ocağımızı da koyalım. Veya ocağımızı biz şuraya koyalım. Tamam, tamam, tamam. Buraya. Şimdi aşağı inemem abi ben. Deriyi de koyayım buraya. Bunu da koyayım. Hop. Dur sen şurada be. Tamam. Şuradan bir et alayım. Veya dur havuçları alayım. Havuçlar zaten bir sürü. Canımız az. Gece olmuş. Dışarı çıkayım. Bir macera yapalım. Sonra da size başka bir yer gösterip. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Tövbe bismillah. Videoyu bitiririm. Başka bir yer daha var. Şurada bir yerde olması lazım. Nerede o? Burayı tarlaları yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şuraya. Buraya. İlerleyen videolarda yapacağım. Buraya da aşağıda da. Ne oluyor oğlum? Tövbe tövbe. Buraya da indim arkadaşlar. Buradan taş falan topladım. Şunları alayım. İşte cam falan kumdan yaptım. Burada crafting var. Falan var filan var. Neyse dışarı çıkayım abi. Macera yapalım. Heh, vur vur. Buradan vurursam var ya ne iyi olur ya. Dur. Vurdum. Sen beni ne? Kim vuruyor bana? Sen it. Bekle. Bekle. Abi. Hep L2'ye basıyorum ya. Tamam. Nerede diğeri? Diğeri kayboldu. Oğlum dur. Tamam, bu da geberdi abi. Temiz. Oo. Bu şeye bu. Derilerden. Seviye kasayım abi biraz. Yani video boş geçmesin.
Diğer videoda da tarlamızı falan yaparız. Oh, Creeper abi var burada abi. Biraz uzaktan sıkalım şuna. Hadi lan. Öldü. Tamam. Yaklaşma. Yaklaşma. Patla, patlama, patlama. Aman, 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 aman. Abi evin önünde patlama. Heh, şerefsiz. Abi ne oluyor? Şimşek mi çakıyor? Ne oluyor lan? Yalnız bu şimşek bizim eve çakarsa var ya. Of. Çok kötü olur. Geber. Aha bir tane daha. Spiderman. Yürü lan. Lan. Abi aman benim evime çakma. Git başka bir yere, nereye çakıyorsan çak. Benim evime çakma abi. Vuracağım. Hadi be, çok attım. Aa, bismillah. Ya Allah. Öldü. Oğlum biz Orhan Gazi'nin çocuklarıyız lan. Dağılın lan. Tamam. Evet hepsi kaçtı. Yok hepsi burada lan. Ne kaçması. Gelin lan. Oo, oo. Oo, oo. Babanız gelsin oğlum. Babanız gelsin oğlum. Babanız gelsin lan babanız. Sen git baban gelsin. İt. İt. Oo, tamam. Korktum lan. Köpek. Dur sen. Bak. Seni kazmayla döverim lan. Abi yapma. Yapma. Orada ne var? Tamam bunları da sömüreyim abi. Hepsini bana bırakıyorlar ya. Sağ olsunlar köylüler. Fakirler. Beni düşünüyorlar. Tamam. Şunu da öldüreyim. Creeper. Aa, kaç, patlama. Geri zekalı. Patlıyorsan patlan abim. Aptal. Yani buradan skeletonu vurursam var ya ne bomba olur ha.
Of. Bir daha. Yine. Son. Öldü zaten. Ne bakıyorsun lan? Tamam. Ya biz bu işi biliyoruz abi ya. Biliyoruz bu işi biz. Tamam. Hızlan abi. Köylü. <clears throat> Şerefsiz. Tamam. Sana da kulak burun boğaz. Tamam. Şuradaki creeper'ı da abi bir hacamat edeyim. Yaklaşma. Yaklaşma lan. Oh. Oo, doşladı. Kimsin lan? Neyse eve gideyim, videoyu bitireyim arkadaşlar. Bayağı bir uzun sürdü galiba. Bilmiyorum kaç dakika oldu. Yatağı şuraya çıkarayım. Oğlum dur lan. Tamam. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma destek olmayı unutmayın. Bay bay.